Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapay zekadan esinlenen bir kek deneyeceğiz ve sınırlı sayıda üretiliyormuş. Neymiş bakalım? Frambuaz soslu beyaz kaplamalı kek. Hemen deneyelim. Ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar, kekimizi açtım. Çok güzel gözüküyor. Bir alalım. Etrafına bakalım. Beyaz kaplamalı, doğru söylemiş. İçinde boşluk var. Bak, gördünüz değil mi? İçini kamerayla <laughs> gösterebilirim ama şu an hep frambuaz sosu olur şey. Mide. Telefon. Deneyelim. Yiyeyim. Harika. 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 İçine bakalım. Yutamıyorum da. İçinde balımsı gibi bir şey var. Biraz suyun bekleriz. Mis, mis. Bak, oy. Mis gibi gözüküyor. Ben bir kere frambuaz sosu yemiş miydim ya? Neyse. Ağzıma atıyorum bir daha. Hop. Bunu tatmak isteyenler yoruma çöksün. Bayılacağım. Bir daha bakın, ağzıma atıyorum. O sahneyi gördünüz. O sahneyi gördünüz. Oh, mis. Yani, içine bakın. Bir sürü frambuaz sosu var. İyi. Ben bunu bir saatte bitiririm. <laughs> Ben bunu 10 dakikada bitiririm diyenler gene yoruma çöksün. Ben bunu bitiremeyeceğim. Çok ağır geldi. Bugünkü videodan bu kadar. Görüşürüz.